Şifa Mahallesi'ndeyiz, Başar Sokak'tayız. Arka tarafımda bir park var. Hemen ilerisinde de bir sağlık ocağı var. İnsanlar şikayetçi. Peki neden şikayetçi? Akşama doğru buraya eee, gençlerin gelip yasaklı madde kullanımından şikayetçiler, alkol tüketmelerinden rahatsızlar.
Gençler şu anda sıkıntılı. Onu açık söyleyeyim. Mahalle içinde aile geliyor burada çocuğuyla oturuyor. Bir çay içecek, dinlenecek, nefes alacak. Çok uygunsuz bir durum yani. Emniyet olarak tedbirlerini alsınlar. Biz de yardımcı olalım.
Sağlık ocağının tam karşısında oturuyorum. Devamlı görüyoruz, uyarıyoruz. Buna bir dur dememiz lazım ama kimse de dur demediği için bir şey yapamıyoruz.
Biz de defalarca hep dile getirdik. Sağlık ocağının oraya doluyorlar. Gece mesela ben de kaç sefer onları ikaz ettim. Hiç faydası olmadı.
Çocuğumuzu güvenli bir şekilde parka getiremiyoruz.
Bu şeyleri, çöpleri tekmeliyorlar. Şu şıngılları gece kalkıp söküyorlar. Bunlara bir müdahil olsalar seviniriz.
Benim oturduğum evin e, yan tarafındaki çimenlik arazide arazideki e, akşamları e, çok kalabalık ve yoğun bir şekilde araçlar birikiyor. Orada e, sigara içen, uyuşturucu kullanan, e, viski kullanan beyefendiler oluyor. E, bunlar için e, bir düzeltilme olabilir mi? Bir çalışma olabilir mi?